Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Salı. Bakalım komşuda hangi gelişmeler konuşuluyor? Öncelikle Yunan basınında Türkiye hakkında çıkan haberlerle başlayalım. Bursa'da yaşanan üzücü bir orman yangını Yunan gazetelerinde geniş bir şekilde ele alınıyor. Yangınlar nedeniyle üç bin beş yüz kişi evlerini terk etmek zorunda kalmış. Ölü sayısı ise maalesef on dörde ulaşmış. Alevlerin hızla yayıldığı ve itfaiye ekiplerinin yoğun bir çaba sarf ettiği belirtiliyor. Yunan basını dayanışma mesajlarını esirgememiş, gerçekten de komşular arasında önemli olan bu tür felaketlerde destek gösterebilmek. Bu olay bir kez daha çevresel krizin bölge halklarını nasıl etkilediğini gözler önüne seriyor. Bir başka dikkat çeken haber ise Google'ın Türkiye'deki iki bin yirmi üç depremlerine yönelik erken uyarı sisteminin başarısızlığı üzerine yaptığı açıklama. Google, sistemi zamanında çalıştırmadığını kabul etmiş. Teknolojinin böylesine önemli bir konuda başarısızlığa uğraması elbette üzücü. Umarız hem Türkiye hem de bölgedeki diğer ülkeler bu tür potansiyel hayat kurtarıcı sistemler için daha fazla önlem alır. Şimdi de Yunanistan ve Türkiye gerginliklerini ilgilendiren bir konudan bahsedelim. Ege Denizi'ndeki deniz parkları tartışması yine gündemde. Yunanistan'ın çevresel alandaki bu girişimleri Türkiye tarafından şüpheyle değerlendiriliyor. İki tarafın da bu planlar üzerinde bir türlü uzlaşamaması sonucu deniz ekosistemleriyle ilgili yapılacak olumlu çalışmalar ne yazık ki daha başlamadan tartışma konusu oluyor. Anlaşılan Ege Denizi'nde doğaya yönelik projeler bile kendi başına birer diplomasi sınavı haline gelmiş durumda. Bölgedeki çevresel kriz yalnızca Türkiye ve Yunanistan ile sınırlı değil elbette. Komşu Arnavutluk'ta da yangınlar etkisini sürdürüyor. Akdeniz genelindeki aşırı sıcaklar yangınları tetiklemeye devam ediyor. Görülüyor ki bu krizi kontrol altına almak için sınırlar ötesi işbirliğine ciddi anlamda ihtiyaç var. Şimdi biraz Yunanistan'ın kendi haber gündemine dönelim. Bugün tarım sübvansiyonları ile ilgili yolsuzluk iddialarına yer verilen O P K P davasında karar bekleniyor. Avrupa Savcılığı yedi kişi hakkında iddialarda bulunmuştu ve bu davanın Avrupa Birliği fonlarının kötüye kullanımı açısından emsal teşkil etmesi bekleniyor. E, enerji konusuna geçecek olursak, Yunanistan, tüketiciler için ön ödemeli bir elektrik sistemine geçiş planlarını tartışıyor. Bu sistem, sabit bir fiyat üzerinden elektrik satın almayı ve tüketime göre geri ödeme alabilme imkanı sunacak. Şeffaflık açısından olumlu bir adım gibi görünüyor. Ancak elbette son detaylar henüz netleşmedi.
Ve son olarak Messinia bölgesinden yeni bir yangın haberi var. Rüzgarın etkisiyle yayılan yangını kontrol altına almak için yoğun bir mücadele sürüyor. Neyse ki şu an için yerleşim yerleri tehdit altında görünmüyor. Ancak hava koşulları nedeniyle ekipler teyakkuzda. Yunanistan'ın uluslararası yardım çağrıları da önemli bir gündem maddesi. Savunma modernizasyonu için Avrupa Birliği'nden bir milyar iki yüz milyon avroluk kredi talep edilmiş. Bunun nasıl bir yankı uyandıracağını ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Bugünün Yunanistan gündeminden aktaracaklarım bu kadar. Fason Radyo Atina stüdyosundan size Yunan gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.